Nefis yemek tariflerinden anne köftesi tarifi. Yoğurma kabına 500 gram kıyma, 1 adet rendelenmiş soğan, 1 adet yumurta, yarım demet maydanoz, 1 tatlı kaşığı salça, 2 diş rendelenmiş sarımsak, yarım tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı köfte baharatı, yeteri kadar tuz ve yarım çay bardağı galeta ununu ekleyip iyice yoğuralım. Köfte harcımız güzelce karışınca 30 dakika buzdolabında dinlendirelim. Sürenin sonunda köftemizi şekillendirelim ve kızgın yağda kızartalım. Köftelerimizi pilav ve soğan piyazı eşliğinde servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi beğeniyorsanız videolarımızı paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.